Vay. Ahmet ağa bunu kaldırdı. Peşine attı. Yaralamış. Ben de tabi yanaştım acık. Attım. Durum böyle arkadaşlar. Ağla tavşanın. E? He, yavaşladı. Yarayı almış. Arkadan. E? Yarayı aldı, gidemiyordu zaten, yanaştırmıyordu. Bekledim, öyle oturup duruyor. Bir iki şöyle kalktım, o da kalktı, yirmi metre yirmi metre yürüdü durdu. Tamam dedim, bu saçmayı aldı. Ondan sonra sırttan yanaştım gayrı. İki tane attım, kaldı. Al tavşanını, hayırlı uğurlu olsun. Yakın mı kalktı? E niye acele ettin öyle? Pat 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 arka arkaya, yavaş yavaş. Acele etmeden kafasına sıksan bir seferde vururdum zaten. Bağırdım, ondan sonra oturdum ben hemen. Baktım üstüme geldi, oturdu üstüme. Yakında diye.
Ah.
Tavşan, tavşan kadar ne vuruyor ama tavşan ondan hızlı.
Tavşanı görünce korktu zaten.
Değil mi?
Kaçtı. Bütün yakaladık.
Sıçra? <laughs> Aynen öyle.
Başını aldı gidiyordu.
Hayvan ya anca ne yiyorsun ya?
He arkadaş.
Ömründe hayatında gördün mü bakalım hiç? Tavşanı mavşanı. Evet arkadaşlar, av sonrası ateşimizi yaktık, çayı koyduk. Tabii burada da karnımız doyacak. Şimdi bir tavşandan sonlandırdık ama e, birazdan keklere bakacağız. Tabii keklerin yüzünü de görmedik ama bulabilirsek devam. Arazimiz oldukça e, sarp, kayalık, bayağı bir yorucu yerler. Ama çay içtikten sonra herhalde. Öteki arkadaşımız nerede?
Ah. O bayındı o. O da Nuri'den geri kalmaz.